Gel Belinay, ben bir tane daha buldum kızım sana uçurtmayı. Güzelce koparayım. Ah. Hadi üfle anneciğim, üfle. Üfle üfle üfle, bunu üfle hadi. Üfle. Aferin. Kızım gel gel gidelim, babanın peşinden gidelim gel. Daha gitmiyoruz, gel. Hadi bak. İneklere bakacakmışız orada, gel. Aferin bak. Annesinin lafını nasıl da dinlermiş benim kızım. Ne buldum burada? Bak biri annenin, biri senin, biri de Fatma'nın. Papatya buldum ben. Fazla mı bulalım? Evet, fazla papatya bulalım. Ama o benimdi babası. Sana toplamış.
Benim güzel kızım papatyaları bana verdi.
Evet. Babasına verdi papatyayı. Ben de sandım ki bana verecek. Çünkü o senin kızın. <laughs> Benim kızım da bana topluyor. Varmış orada çok. Tamam bulalım hadi, papatya bulalım. Uçurtmalar var ama bir sürü. İster misin uçurmak, bir daha üflemek? Bir kere de ben üfleyeceğim. Fatma Nur kızım bak. Bu üflemek için çiçek, biliyor musun? Fatma bakar mısın anneye? Bak bir bak bir bak. Bakmıyor ki hiç. Kızım bir bak anneye. Neden bakmıyorsun? Tamam ben kendim üfleyeyim. Üfledim. Bak sana ne göstereceğim Belinay. Gel kızım gel. Bu biliyor musun ne? Elimizi dokunduğunda yakıyor, biliyor musun? Isırgan otu bu. Dokunalım mı elimizi? Ama elim yanacak. Hayır. Ay yok, dokunmak istemiyorum. Elim yanmasın.
Ben dokunma.
<laughs> Isırır benim elimi.
Muştu.
Isırdı mı senin elini bu?
Benim elim yüzü de çıktı. Keşke de benim ısırdı anne.
Ne zaman ısırdı kızım o senin elini? Hatırlamıyorsun. Ben de hatırlamıyorum. Ben sanıyorum sen ilk görüyorsun bu ısırgan otunu. Değil mi?
Sen dokun.
Canın çok mu yandı peki elini ısırdığında? Elini ısırdığı zaman şöyle şişer elin, biliyor musun? Dokunmayalım.
Ayağımı da gidiyor.
Evet hatırladım ben şimdi, senin ayağını ısırmıştı aslında. Geçen sene değil mi? Babaannelerle birlikte gelmiştik ya, o zaman ayağını ısırmıştı senin. Belinay bak orada köpek oturuyor, biliyor musun? Isırır mı bizi? Kaçalım bence. Kaçalım. <laughs> Isıracak bizi, gel kaçalım. Hadi baban peşine koşalım gel.
Bir tane daha var köpek. Bak bak bak, karşıda karşıda bak. Oturuyor. Gel gel gel. Bence babanın peşinden koşak hemen. Arabaya koşalım hadi hadi. Hadi çabuk. Efendim? Gel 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 gel. Ben koşuyorum. Gel. Belinay hızlıca babasının peşinden koştu. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Ne o? Bunlar yoksa çiçek mi topluyorlar? Kuzuları çiçek mi topladın sen? Hadi bu sefer anneye ver gülüm. Neymiş o? Ne? Çiçek değil mi? Bakalım babası kime topluyor çiçek? Acaba bana mı? Kızlarına mı? <laughs> Teşekkür ederim.